Hepinize merhaba arkadaşlar. Yarın yani 27 Mayıs Çarşamba günü YouTube'a bir video atacağım. Videonun adı Natural Disaster. Yani oynayacağım oyunun adı Roblox'taki Natural Disaster oyunu. Natural Designer mı? Disaster mı? Öyle bir şey. Doğal afetler diye geçiyor. Böyle değişik değişik doğal afetler oluyor. Bunun diğer videolarımdan özel olmasının sebebi ise bu videoda bir çekiliş var. Yani çekiliş dediğim ilk yorum yazan kişi videoma, bu videoya, attığım videoya ilk yorum yazan kişi benimle birlikte ve dırırırın, dırırırın, dırırırın. Ağzımla yapıyorum. Neyse. Benimle birlikte oyun oynayabilecek. Evet, oyunuma katılabilecek. Ve YouTube'a birlikte videomuzu atacağım. Evet arkadaşlar, katılmak için yapmanız gereken tek bir şey var. Bu videoya ilk yorum atın. Yorumunuzda, attığınız yorumda oyuncu adınızı belirtin. 200 arkadaşınız varsa maalesef sizle oynayamayabilirim. Arkadaşlarınızla bir tanesini çıkartmanız gerekebilir. Allah, Roblox hesabı olanları ilk yorumlar, yani ilk yorum atması daha güzel olur. Hesabınız yoksa da atın. Hiç gerek yok. Evet arkadaşlar. Önceki videolarımda, bundan önceki attığım videolarda donma oldu. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Sağlıkla kalın. Mutlulukla kalın. Neşeyle kalın. Kedinizle kalın. Nasıl kalırsanız kalın da. Mutlu mutlu kalın. Mesut kalın. Kedi kalın. Kedi kalmayın. Neyse. <laughs> Evet, hadi bay bay. Hatta durun durun. Daha bitmedi. Bitmedi daha. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, ne yapmayı unutmayın. Evet, görüşürüz. Ya da görüşeceğiz. Oo. Aa, oo, aa, oo, aa, oo. A, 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 o, o, o. A, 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 o, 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 o. A, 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 o. Kayıtta mıydım hala ya? Burayı keselim ya. <laughs>